Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Sezen'im, minik serçem, nasıl oldun? Sana bir sürprizim var. Evimizi buldum. Fiko'nun kayınvalidesinin evi. 2 sokak aşağıda. Sen belki hatırlamazsın ama küçükken çok seviyordum burayı. Küçücük bahçesi var. Ağaçlar var. Beraber süsleriz. Biz bugün Fiko ile temizlik yaptık. Badana boya da yapacağım. İnşallah yarın akşam seninle birbirimize sarılarak uyuruz annem. Anneciğim aklım hep sende. Hadi bana iyiyim diye mesaj at. Rahat uyuyayım. Lütfen. Seni çok seviyorum. Kafayı yedim herhalde. Alo?
Aydan Hanım.
Evet.
Ben Emir. Bugün yatta ufak bir yardımınız olmuştu, hatırladınız mı?
Ben...
Tekrar teşekkür ederim. Sesiniz böyle tedirgin geldiğine göre çantanızda size ait olmayan bir şey bulundu sanki. Orada mısınız?
Evet.
Güzel. Öncelikle Aydan Hanım, verdiğim sıkıntı yüzünden gerçekten çok özür dilerim. Ama bunun geçici bir zahmet olduğunu da bilmenizi isterim. O kese bir emanet.
Emanet.
Evet, emanet. Tabii önce sizin izninizi almam şık olurdu ama şartlar böyle gerektirdi.
Gelin alın o zaman. Geri alın benden bunu. Siz benim telefonumu bulduğunuza göre evimi de bulursunuz herhalde. Belki de buldunuz.
Aydan Hanım, tedirgin olmayın. Siz benden tedirgin olacak son kişisiniz. Hem hoşuma gitmeyecek bir şey yapmadınız ki.
Yapmadım. Yapmam ki.
Yapmazsınız tabii.
Ama bu böyle kalmasın bende. Emanet falan. Büyük yük, uyuyamam gece.
Uyursunuz, uyursunuz. Ben sizi koruyorum zaten, merak etmeyin.
Nerede?
Aydan Hanım, sakin olur musunuz?
Olamam sakin. Nasıl olayım sakin? Bu böyle kese dolusu. Benim karşımda. Bu ne ya? Bu böyle gerçek mi bu? Gerçek o zaman.
Yarın sabah 10'da Solar Otel'de olun. Orada emanetten kurtulacaksınız.
Gelemem ben otele falan. Lütfen rica ediyorum gelip alın şunu benden.
Bugün sizin de şahit olduğunuz talihsiz olaylar yüzünden alamıyoruz. Belki aklınıza gelmiştir. Çantamda bana ait olmayan bir şey buldum. Acaba komiser damadı mı arasam diye.
Siz nereden?
Dünya küçük Aydan Hanım. Bizim işlerde herkes birbirini tanır. Sizden istenense çok daha küçük. Yarın 10'da Solar Otel.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Merak etmeyin. Yarın çok güzel bir gün olacak.
Alo.
Hadi Emir Bey, nöbetçi savcıya. Yememişsin.
Muhittin abiye versin arkadaşlar bunu. Onun sevdiği bana gelmiş.
Buyurun.